Herkese merhaba. Bugün pratik buzluk tariflerinde sizlere tereyağımı ve mayamı dondurucuda nasıl sakladığımı göstermek istiyorum. Bu tereyağımın da önce şu naylonunu çıkartacağım. Kestim şuradan, bunu çıkartacağım. Mayalarımı streç filmine böyle tek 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 hava almayacak bir şekilde kapatıyorum ve kabıma koyuyorum. Böyle. Bunu bir tane yarım kesmiştim daha önceden. Bunu da şimdi streçleyeceğim. Onu da koyacağım. Streçledim en sonuncuyu da. Bu şekilde koyup ağzını kapatıyorum. Ama ilk aldığınız zaman yarım yarım da çok kullanıyorsanız bu mayalarınızı ikiye bölüp de aynı şekilde streçlerseniz sizin için daha da iyi olur. Böyle kapatıyorum. Eğer kullanacağım zaman çıkartıp bir tanesini kullanıyorum. Hiç bozulmuyor. 6 ay kadar duruyor dondurucuda. Tereyağımın üzerindeki kabını açtım. Altına yağlı kağıt koydum. Şimdi bu 1 kilo tereyağım. Tabii ki bu hemen bozuluyor. Önce bunu göz kararı ikiye bölüyorum. Sonra tekrar ikiye bölüyorum. Böylelikle 250-250 4 tane olmuş oldu. Şimdi bu kabımdan yağlı kağıdımı alacağım, tereyağımı. Yağlı kağıdımın üzerine aldım tereyağımı. Şimdi böyle parçalamamın sebebi dondurucuya atıyorum. Gerekli olduğu zaman, ihtiyacım olduğu zaman açıyorum. Sadece bir parçasını alıyorum. Öbür türlü çünkü dondurucuda bütün attığımız zaman onu parçalamak zor oluyor. Şimdi yağlı kağıdımızı sarıp sardım. Yanlarını böyle büküyorsunuz. Çünkü hava almasın. Ve ben yine de bir poşete, buzdolabı poşetine koyuyorum. Sıkı bir şekilde kapatıyorum. İyice hava almıyor. Poşetledim. Bu da mayam. Bu şekilde dondurucuya kaldırıyorum. Şimdi daha önceden yapmış olduğum tereyağımı göstereceğim dondurucudan. Dondurucumdan daha önceden tereyağımı gösteriyorum. Poşetten çıkartayım. Yağlı kağıdını da açıyorum. Tereyağım böyle. Dondurucuya daha önce koyduğum tereyağım. Böyle kapatıp kaldıralım. Umarım iyi bir fikir olmuştur sizler için de. Uygularsanız bence hiçbir zaman tereyağınız da kötü olmaz. Mayanız da kötü olmaz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.